Öf, canım çok sıkılıyor. Ne zaman bir şey yapacağım ya? Üf. Limon olarak şimdi hiç eğlenceli bir yön bulamıyorum. Acaba ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam? Bilmiyorum ya, ne yapayım? Çupka çupka, Ne oldu ya? Ne oldu? Ben bugün çok sıkıldım, sen çok mutlusun. Sence mutlu olmamın sebebi nedir? Sence? Bilmiyor musun, bugün partide şarkı söyleyen ben oldum. Ben, ben. Zoe Trend'e karşı kazandım. İnanamıyorum sana. Ben de yarışlarında kimya becerisinde Pepper kazanmıştım. Pepper becerikli mi? Şakacı işte, şakacılık yönünden. Vay canına, esprilik yönünden demek ki. Ay. Merhaba kızlar. Ben de geldim. Peki koç geldiysem ne olmuş? Aynen, ne olmuş? Ya geldim işte kızlar. Geldim de geldim, geldim de geldim, geldim de geldim, geldim. Şey, herkes aksesuarını alsın mı? Alsın. Ama herkesi bekleyelim. Evet, herkesi bekleyelim. Sarıya geldin mi? Elbette Rocco geldim. Rocco gelmeseydim ne olurdu ki? Hmm. Sadece dedim işte. Ay düştüm. Üf, diğerleri gelene kadar bekleyeceğim, bekleyeceğim. Onlar da geleceklermiş. Diyorlar ki geleceğiz diyorlar. İyi iyi, sevindim ben. Peki hadi gelsinler. Kızlar, üniversiteyi kazandım bugün. Ne? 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 Üniversiteyi mi kazandın? Evet, üniversiteyi kazandım. Kızlar, ben üniversiteyi kazandım. Şey, e, evet. Şey, evet. Ya ne? Malzemelerini getirdin mi? Hayır. Hadi hepimiz gidelim. Kızlar, ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Ben zaten kesinlikle gideceğim. Ben tek kaldım.
Uf, geldim. Aa, kızlar eşyalarını çoktan getirmiş. Ama burada değiller. Neden acaba? Ben de geldim. Burcu gelmene çok sevindim. Gelmeseydim belki ne kadar kötü olacaktı. Neden? Üniversite başarımı duyduğundan mı? Yok artık. Ne yapayım? Değil mi? O senin de bu yok artık diye söylemelerim benim çok boşuma gidiyor. Boşuna mı? Ne? Boş ver. Kızlar geldim. İyi. Geldim kızlar. Peki geldim. Hadi malzemeleri deneyelim. Evet. Birazdan kafa değişimi de yaparız. Peki canım. Etkinlik yapıyoruz sonuçta. Evet. Ben kendi eşyalarımla başlayayım. Evet, herkes kendi eşyalarını giyecek. Ama gözlüğü takamam maalesef. Pek gözlüğünü ben takarım. Sana olur mu ki minnacık gözlük? Olur, ne olmuş sanki sana oluyor da. Üf. Boş ver. Çok sinirli. Ay. Ne dedin? Bir şey, bir şey yok ay. Kızlar ben bunları deneyeceğim. Şey, ben sadece şuraya kalı istiyorum. Aa, benim hep istediğim şey. Bu benim aksesuarım tabii ki. Aksesuarımı alıp gideceğim. Aksesuarım düştü. Tek bana mı kalıyor aksesuarlar? Sarı gelmemiş. Aksesuardan fark ettim.
Ben de alayım. Kızlar ben de aldım. Peki. Öf, Sarı ne zaman gelecek kızlar? Sarı bir türlü gelmiyor. Aynen. <clears throat> Sarı niye gelmiyor acaba ya? Bir türlü gelmedi. Aynen kızlar. Evet. Kızlar geldim ben de. Aksesuarlarımı alayım. Aksesuarlarımı diyorum ya. Aksesuar. Çoğulu tekili bilmiyor muyum? Neyse. Herkes aksesuarını taksın. İlk önce ben. Peki taktı görelim. Kızlar oldu işte. Hmm, çok yakıştı. Ama benimki daha güzel olacak. Taktı görelim. Uh, güzellik yarışmasını kesinlikle ben kazanırım. Şu tarza bak ya. Evet evet çok eminim. Neyse. Ben yapayım. Kızlar bence en güzel tarz benimki. Kızlar daha keşfetmediniz ki ben ilk önce taksaydım. Peki peki tak. Benimki çok güzel oldu. Çok yakıştı. Evet. Neyse kendimkini de takacağım. Kızlar ben de böyle oldum. Çok güzelsin. Ama en güzel ben. Ay evet en güzel sensin. Hı hı. Evet. Uf, kabul etmek zor ama en güzel sensin. Yeah yeah yeah. Yapma ama şimdi güzelliğini bozdun işte. Üf. Ünün gitti. Olsun ünüm gitsin. Senin sanki ünün daha var da. Hı. Boş boş laf atmayı kes neyse. Em. Evet neyse. Em em. Evet em. Evet. Hadi kızlar moda şovu yapalım. Moda mı? Evet moda şovu. Yapamaz mıyız? Yapalım yapalım da. Bilmem. Evet.
Videomuz bitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Bye.